Rusya'nın Ukrayna'ya dönük harekatının yirmi birinci günü Mariupol kentinde yoğunlaşırken Rusya'nın Kiev ve Harkov'a dönük top atışlarının devam ettiği belirtildi. Çatışmaların yoğunlaştığı Mariupol'da Neonazi Azov taburunun kurucularından Nikolay Kravchenko'nun öldürüldüğü iddia edildi. Rusya Savunma Bakanlığı savaşın başlangıcından bu yana toplam yüz on bir Ukrayna uçağı, altmış sekiz helikopter, yüz altmış drone, yüz elli dokuz uçaksavar füze sistemi, bin üç yüz elli üç tank ve diğer zırhlı aracın vurulduğunu açıkladı. Ukrayna Savunma Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada ise savaşın başlamasından bu yana on üç bin sekiz yüz Rus askerinin öldürüldüğü ifade edildi.
Сьогодні були, ще їхали трошки хлопці, ми з Васі пообідали їхніми продуктами.
Bu arada Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelensky, başkent Kiev'de Çekya Başbakanı Petr Fiala, Slovenya Başbakanı Janez Janša, Polonya Başbakanı Mateusz Morawiecki ve Polonya Başbakan Yardımcısı Jaroslaw Kaczynski ile bir araya geldi.
And systems. So and actually this is uh,
Що стосується зброї,
Polonya, Slovenya ve Çekya Başbakanları Rusya'nın harekatının başlamasından bu yana Ukrayna'yı ziyaret eden ilk başbakanlar oldu. Morawiecki, Avrupa Birliği'nin Ukrayna'ya bir an önce aday ülke statüsü vermesi gerektiğini söylerken, Polonya Başbakan Yardımcısı Ukrayna'ya NATO barış gücü gönderme önerisinde bulundu.
по всіх територіях, по всіх територіях, по Західній Україні.
Rusya Devlet Başkanı Putin de Ukrayna yakında nükleer silah sahibi olabilirdi. Askeri harekat dışında bir seçeneğimiz yoktu, dedi. Putin ayrıca harekat planlandığı gibi gidiyor diye ekledi.
Души поздравляю вас с Международным женским днем.
Rusya'nın Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcisi Vasily Nebenzia ise katıldığı bir basın toplantısında Rusya'nın öne sürdüğü koşullar yerine getirildiğinde ateşkes yürürlüğe girecektir, dedi.
Uh, on, on the humanitarian situation in Ukraine <clears throat> with the
Nebenzia söz konusu koşulları Ukrayna'nın askerden arındırılması, Ukrayna'nın silahsızlaştırılması ve Ukrayna'nın NATO'ya katılmayı reddetmesi olarak sıraladı.
condemnation of attacks against civilians and civilians, civilian objects.
NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg de NATO Savunma Bakanları toplantısı öncesi düzenlediği basın toplantısında NATO'nun Polonya ve Slovakya'ya Patriot tipi hava savunma sistemi yerleştirdiğini belirtti.
Withdraw all its forces from Ukraine.
Toplantı öncesi açıklama yapan Hollanda Savunma Bakanı Kajsa Ollongren da Ukrayna'ya silah tedarik etmeyi sürdüreceklerini söyledi.
Ik denk dat uh, de beste verdediging van Nederland is een verdediging van de oostflank van Europa.
Öte yandan Ukrayna ile müzakerelerde Rusya delegasyonunun başındaki Vladimir Medinsky görüşmelerin güç ve yavaş ilerlediğini ancak Rusya'nın bir an önce barış sağlanmasını istediğini belirtti.
И третий вопрос – это вопрос будущего политического урегулирования.
Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi de Ukrayna'ya yönelik saldırıları nedeniyle Rusya'yı bugünden itibaren üyelikten çıkarmaya karar verdi. Rusya yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan altıda Avrupa Konseyi üyesi olmuştu.